Peki öncelikle e, hazırına e, saygılarımı sunarak hoş geldiniz demek istiyorum. E, Ar-Ge Stratejileri Geliştirme Üst Kurulu olarak ilk defa bir araya geliyoruz. Hakikaten e, gerek üniversitemizden gerekse sanayimizden alanında yetkin, ciddi deneyimler e, içerisinde olan değerli isimlerle böyle bir e, kurul oluşturduk. Amacımız e, Erciyes Üniversitesi olarak e, bulunduğu, yüklendiği misyon itibariyle hakikaten Türkiye'nin saygın araştırma üniversiteleri arasında e, yer alan Erciyes Üniversitesi'nin her zaman olduğu gibi sanayimizle beraber ihtiyaçlar nelerdir, neler ortaya koyabiliriz? Özellikle bu faaliyetlerde e, şehrimizin de gelişen süreçte baktığınızda hakikaten Ar-Ge noktasında katma değer sağlayan ürünlere doğru çok daha üst düzey e, projelerle yön verdiğini görüyoruz. Dolayısıyla bir lokomotif olarak Erciyes Üniversitesi'nin bu konularda geri kalmaması gerekiyor. Mutlaka yer almamız gerekiyor. Ben bu manada bu kurulun çok değerli fikirlerle, çok güzel sonuçlarla katkılar sağlayacağını e, düşünüyorum. E, bu toplantımızın e, öncelikle e, kurumlarımıza, şehrimize ve ülkemize e, hayırlar e, getirmesi düşüncesiyle tekrardan katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.